Görme engelliler için iPhone. Dijital dünyayı keşfedin. Görme Engelli'nin Apple Dünyası. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edip beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.
Görme Engelli'nin Apple Dünyası'nın değerli takipçileri, kanalımıza ve yepyeni bir anlatımımıza daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte WhatsApp'ta iki tane özellik inceleyeceğiz. Haydi geçelim anlatıma.
Ses. İzlenceler. WhatsApp. 2 yeni öğe.
WhatsApp'a giriyorum.
WhatsApp. 1. Düğme.
İlk inceleyeceğimiz özellik değerli arkadaşlar, görüntülü mesaj özelliği. Öncelikle bu özelliği hani nereden aktif edebiliriz? Ona bir bakalım.
Topluluklar. Seçilen. Ayarlar. Tab. 5 eğik çizgi.
Ayarlara tıklıyorum.
Bağlı cihazlar. Test. Giz. Bildirimler. Sohbetler.
Sohbetlere tıklıyorum.
Sohbet duvar kağıdı. Düğme.
Ve buradan görüntülü mesajla ilgili özelliği buluyorum.
Film. Gel. Anlık. Dokunarak. Sohbetleri arşive tut. Anlık görüntülü mesajlar. Anahtar düğme. Açık.
Evet değerli arkadaşlar, anlık görüntülü mesajlar diyor. Bu sizde kapalıdır. Bunu açarsanız bu özelliği kullanabiliyorsunuz. Açıklamasına da bir bakalım.
Dokunarak sesli ve görüntülü mesaj kullanımı arasında geçiş yapmanıza izin verir.
Evet, açıklaması da böyle. Yani sesli mesaj değil de görüntülü, videolu mesaj WhatsApp'tan göndermek isterseniz bu özelliği de kullanabiliyorsunuz. Yalnız bunun bir dakikayla sınırlı olduğunu unutmayın. Aynı kilitleme mesajı, yani kilitleme işlemi ve basılı tutarak video kaydı yapma özelliği tıpkı sesli mesajdaki gibi bunda da geçerli dedikten sonra bir de özellikler arasında geçiş yapmayı gösterelim size.
Ayarlar. Geri düğme. Ayarlar. Ayarlar. Başlık. Ayarlar. Başlık. Sohbetler. 4 öğe. Tab. 4. Kitap dinler. 1 ok. Ensar kardeşim.
Ben şimdi kendi grubumuzdan göstereceğim.
4 okunmamış mesaj. Kitap dinler. İclal Kızılkaya. Görme engellinin Apple dünyası. Mesaj. Ensar kardeşim kişisinden mesaj. Mesaj olur. Çıkar. Kamera. Sesli mesaj. Düğme.
Bakın şu anda sesli mesaj diyor. Üstüne çift dokunuyorum.
Görüntülü mesaj. Video kaydetmek için çift dokunup basılı tutun. Sese geçmek için çift dokunun.
Evet.
Görüntülü mesaj. Düğme.
Bakın sesli mesaj dediği yer görüntülü mesaj oldu. Şimdi tekrar dokunalım.
Sesli mesaj. Ses kaydetmek için çift dokunup basılı tutun. Videoya geçmek için çift dokunun.
Sesli mesaj. Düğme.
İşte bu şekilde iki özellik arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Bir diğer size göstermem gereken özellik ise şudur.
YouTube. Şimdi. Milyoner. 5. Geri düğmesi.
Hepimiz zaman zaman bazı kişilerle sorunlar yaşarız ve o kişileri gruptan çıkartmak isteriz. Bununla ilgili özelliği de size göstereyim arkadaşlar.
Grup simgesi. Grup bilgisini görüntüle.
Grubun ismini söylediği yerde çift dokunacağım.
Düğme. Görme Engellinin Apple Dünyası. Üyeler ve Görme Engellinin Apple Dünyası. Geri düğmesi.
Grubun ayarlarını düzenlediğimiz ekran karşımıza geldi. Şimdi çıkartmak istediğim kişiyi buluyorum.
Sesli. Yıldızlı. Ses. Dua. Film. Sür. Grup. So, yeni bir top. 90. Search party. Üye ekle. Bekleyen. Bağlantıyla gruba davet et. Siz. Nevirabi. Yönetici. Ve bir gün gelir tüm dualar kabul olur, yeter ki inanmaktan vazgeçmeyin.
Evet, mesela buldum kişiyi. Üstüne çift dokunuyorum.
Görüntü. Nevirabi. Bilgi. Düğme. Yöneticilikten çıkar. Düğme.
Bakın, eğer bu kişi grupta yönetici değilse burada yönetici yap der. Yönetici ise yöneticilikten çıkart der. Bunu da bu şekilde düzenleyebilirsiniz.
Gruptan çıkar. Düğme.
Ve gruptan çıkart. Bu seçeneğe dokunuyorum şimdi.
Uyarı. Nevirabi Görme Engellinin Apple Dünyası grubundan çıkarılsın mı?
Bakın.
Kaldır. Düğme. İptal. Düğme.
Kaldır ve iptal seçenekleri var. Eğer kaldıra dokunursam bu kişi gruptan çıkartılır değerli arkadaşlar. Ben çıkartmak istemediğim için iptal diyorum.
Nevirabi, yönetici ve bir gün gelir tüm Görme Engellinin Apple Dünyası. Geri düğmesi.
Pekala değerli arkadaşlar, benim size bugün anlatabileceklerim bu şekildeydi bu konuyla ilgili. Umarım faydalı bir kayıt olmuştur. Beni buraya kadar izlediyseniz, dinlediyseniz teşekkür ederim. Videolarımızı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı, sorularınızı, görüşlerinizi yorumlar bölümünden yazmayı, faydalı bulduysanız paylaşmayı, kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bu tarz içeriklerden anında haberdar olabilmek için bildirimleri açıp tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Başka bir anlatıma kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.